Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crazy Kick oynuyoruz. Şimdi size öncelikle toplarımı göstereceğim. Dur, nerede o, nerede? Bak, ben en çok şu topu beğeniyorum ama şunu seçmek istiyorum. Şu karpuz topu çok seviyorum ben. Şimdi stadyuma girdim ve oyuna başladım. Kaydı, kay. Şimdi kaydıracağım herkesi. Kaydır, kay. Bu oyun, bu arada istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Onları da mutlaka oynarız. Ama yaşlarına göre bazı kişiler öncelikle ben babam bakıyor onlara düzgün mü diye bakıyor, bakar. Ondan sonra kötü bir oyunsa, yani korkunç bir oyunsa oynamayız. Hayır, dışarı attım. Şimdi güldüler. İntikamımı alacağım onlardan. Almadan önce de ya niye bu kadar çok şey yapıyor? Güldüler. Gördünüz mü? Üstünde ifade vardı. Şimdi ona kötü golü göstereceğim ben. 90'a. Şöyle çevir çevir. Oy! Falsolu gol attım. Şöyle geldi, şöyle yaptı. Kestam diyor. Bak şu top. Ben de yok, birazdan sonradan alacağım. Almanın yolu var mı bilmiyorum. Şuradan geçebilir miyim? Geçebiliyor muyum? Ya nereye vurdunuz? Tak. Hadi yere at. Neredesin? Heh, buradasın. Seni de. Tamam. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka olun. Beğenmeyi de unutmayın. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Niye şu Uniox yazan iki canı kaldığında hareket etmiyor? Neyse, onu benim bilmem lazım. 90'a. Bir de donuyor. 90 atınca niye donuyor adam? Kaleci. Sinirlendin mi? Döveceğim diyor seni. Şöyle bu. Hayır. Bir kez kaleci, bir tane binalı yer var. Bir kez kaleciyi oradan aşağı attım. Yani attırdım. Şöyle gidiyordum, sağ yaptım, bir anda aşağı düştüm.
Yes, yeni top. Ama ben bununla devam edeceğim. Nerede o? Heh. 8 topu çok sevdim. Aa, benim en çok sevdiğim karpuz. Önceden onu almıştım ama oyunu sildim. Hayır. Gülüyorlar. Gülmeyin. Gülmeyin. 90'a atarım ha. Gülerseniz bak ev üstü dediğim de burası. Kaleciyi bir kez aşağı atmıştım. Atmamıştım da şöyle kaleci ben sol üstte vurdum. Sol üstte vurdum, o kurtardı. Sonra benim dışarı gittiğimi görünce aşağı atladı kendisi. Yani gol yememek aşağı atlamaktan daha önemli sanki. Yani gol olmaması, gol olmuyor zaten. Top dışarı gidiyor, o hala aşağı atlıyor ya. Al yüzüne gelsin top. Iy, bu ne top ya? Toprak mı ne? Falsolu vuracağım. O ağzı açık kaldı kedi. Zaten kedi. Al kedi. Kedi sinirli. Direğe değebiliyor mu? Evet. Değdim. Kaçtım. Hadi bay bay. Ah, sıkıştım. Wow! 90'a. Arkadaşlar. Burada şimdi kışın ortasındayız. Bak size bir şey söyleyeceğim. Yarın çarşamba bize göre ama siz şu an videoyu tam izlememiş olabilirsiniz şu an. Ama bugün yarın çarşamba yılbaşı olacak. Yılbaşınız kutlu olsun. Bizim için yılbaşı ama sizin için yıl olmayabilir. Yarın çarşambanın gece 12'sinde 1 Ocak'a geçiyoruz. Belki geceye kadar otururuz, tombala oynarız. Bu nasıl bir şey? Ha, benim az önce toprak dediğim top bu muymuş? Kötü top. Allah, dışarı çıktım. Gülmeyin. Cezasını aldınız ha. Ağlayın. Hani aşağı atla yiyorsun. Git. Al. Bunu bile yedim. Bu arada kaleci şunu yer.
Orada şey göstereceğim. Şimdi kaleciyi fakeleyeceğim. Al kanka. 3. Falsolu gol. Öyle yapacağım. Herkesi bir yere yatırayım da taktiğimi kullanayım. Şu anahtarı aldım. Yere yatın. Ya kaleciye niye yaptım ya? Kaleciye gol atacaktım. Dur onun yanına gideyim o zaman. Ya vurdu ya. Şunu falsolar. Şunları yatırayım. Ronaldinho ne biliyor musunuz? Pikachu. Pikachu'ya benziyor değil mi? Pikachu mu yoksa? Ronaldinho yazmış. Donaldinho. Donaldinho ne alaka? Neyse ben şu golümü atayım. Bak bunu onu yer kaleci bunu. Kaydı. Bak bunu yer. Niye girmedi? Ya ayağa kalk da sinirli bakacağına ayağa kalksana kanka. İnşallah gel. Şu anahtarı al. Gel pisi pisi. Ben sana neler vereceğim neler. Dur şimdi şu golü atayım. Bak onu da yap. Anahtarımı alayım. Şöyle gideyim. En kolay golü atayım. Kendi oyuncusuna kayıyor. Ya nereye gitti ya benim top? Sana. İnşallah gelir. Gel. Allah! Niye gol attım? Anahtar var. Gel bakayım anahtar. Neredesin? Nerede diğer oyuncu? Heh. Al. Şimdi kalecinin şu golü yiyeceğine inanamıyorum. Ya onu biz de kurtarırız ya. Dünyanın en iyi kalecisiyim diyor bir de. Gel kanka ben senin başına döndüreceğim. Aa. Ya ben inek topu istemiyorum. Ben 8 topumu istiyorum. Ne oldu? Kızdın mı? İziye bak. Kızıyor bir de. Gel bakayım. Aynen. Dur aşağıdan geçiliyor mu? Yok. Neyse ben golümü atayım. Niye atamadım?
Allah. Ne geldi top. Anahtar. Buradayım kaleci. Yes, yeni top. Bu bende var mıydı ki? Yo, yeni gelmiş. Benim dediğim şu topta mikroplu. Bakın size bunun izini göstereceğim. Sessiz gibi bir şey. Şunu Allah. Ya bir de ters gülüyor. Ters gülen mi olur? Şimdi ben sana göster. Az önce tırr yaptım. Taradım. Taradım. Ana. Şuradan geçebiliyor muyum? Evet. Bak arkasına geçtiğinde ne oluyor? Ya başımı döndürme kanka. Bay bay. Gol. Ağla. Ya oğlum o nereye koştu ya bir an? Vallahi oyun çok değişik. Kalecileri oyuncuları yatırıyor. Sonra kalkın diyor, kalkmıyorlar. Gol atınca da sinirleniyorlar. Bak. Kalksınlar ya. Bana ne siz onlardan? Gel. Buraya geldi ama olsun. Birinci oldum. Ay ben amca oldum. Arkadaşlar böyle gidiyorum. Şu kalecinin ismine bir bak. Razor diye bir kaleci var mı? Size soruyorum. Hatta bir kez kaleye Messi'yi koydular. Bir kez Pele'yi koydular. Neyse ben de gol atayım azıcık. Bunu yerse şaşacağım. Yedi. Kayma da bir golü kurtar kanka. Heh, bina üstü. Çok güzel. Gel gel be. Gerçekten. Şimdi onlardan intikamımı alacağım. Ya alacağım dedim. Size alacağım dedim. Oha ya. Uçtu ya top. Uçan bir top mu? Hadi bay bay. Ben bu hızla herkesi fakeleyebilirim. Ha ben üstte gidiyorum. What? Şimdi intikamımı alacağım onlardan. What? Uçtum.
What? Uçacağım. Al, orada şey yaparsın. Gel gel. Bak ben sana patates verecektim. Benim makine topumun içinde patates var. Gel topa vurursun, onu alırsın. Lewandowski. Bak ben size dedim, Lewandowski kaleye koyuyorlar. Bak gel topu kur, topa ayağın ve bir yerin değerse topumun içindeki patatesi sana yedirteceğim. Yes, değmedi. Yedirtmeyeceğim. Bilerek mi? Al uç sen. Vurdu adam bana. Adam mı? Adam diye futbolcu mu olur Allah'ım? Düşme. Düşme. İkisini aynı anda kaydır. Düşme ama kaydır. Adamın gözü açık kaldı. Biraz. Uçtum. Herkes güldü. Şimdi bedenini alacağım. Gel bakayım. Siz bana dalga geçtiniz ha? Tamam anladım, dalga geçtiniz. O zaman dalga geçmeyin. Ben de size gol atarım. Aa, voleybol. Sanki fakir. Üstünde ağaç var. Abone olun. Ben de size yeni şeyler çıkaracağım. Videolar çıkaracağım. Bak. Çok çok güzel videolar. Ne bileyim ya. Siz yorumlara yazmıyorsunuz ki böyle. Dur bir saniye kan. O gülmenin onların sebebi benim oyun başlarken bazenleri topum arkaya gidiyor. Neyse bana ne. Uçuyorum ben. Siz de şuraya geçersem ne olur? Uçtum. Neyse ben gidiyorum. Vay ben amca. Çocuklarım çok güçlü. Sek. Adam diye kaleci mi olur? Adamın adı ana. Aman adam. Arkayla vurdu. Nasıl bu kadar? Bak topa çok hızlı vuruyorlar. Ama bir türlü yerden kalkamıyorlar. Ben yere düşsem kalkarım. Belki.
Vay be. Oha, kaleci aşağı atladı. Gördünüz mü? Ben size kaleci aşağı atlıyor diyorum. Arada atlıyor böyle. Kendini aşağı attı ya. Bildiğin. Hayatımda böyle kaleci görmedim. Bir golü atmak istedi. Aman atamamamı istedi. Ama atınca da aşağı atladı. What? Şimdi intikamımı alacağım onlardan. Yüzüne çakarım. Şimdi şöyle, şöyle, sağ. Şimdi ne yapacağım? Sıkıldım biraz. Böyle birazcık fazla mı şey oldu? Yani fazla mı kaydırdım adamı? Neyse, şuraya oturdum. Arkadaşlar, ben artık burada bitireyim değil mi? Çok oynadım. Hadi şu bölümü 85 bölümüne geçeyim, bitireyim. Arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi ben bugünlük bitiriyorum.